on yedi yirmi beş Aralık A B D İsrail istihbaratının FETÖ üzerinden Türkiye'ye ilk müdahalesiydi. Erdoğan ve Türkiye'yi finansal darbe ile devirme girişimiydi. Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai'de işin içindeydi. Bir dış müdahaleydi. Daha önce etnik ve mezhep terörü üzerinden gezi olaylarıyla denemişler, başaramamışlardı. Parçalı yapılarla değil, çok daha sistematik yapılarla işi yürütmeye karar verdiler. Türkiye, A B D, Avrupa başkentleri, İsrail, Dubai'den tek bir müdahale yürütüldü. Türkiye'nin kılcal damarlarına kadar işlemiş, sistemin en mahrem yerlerine yerleşmiş, kırk yıldır bu iş için hazırlanan FETÖ'yü harekete geçirdiler. Bu müdahale bir çok uluslu müdahaleydi. A B D ve Avrupa'nın tek yanlı küresel düzeninin son kritik müdahale örneklerinden, Türkiye'yi durdurmak için başlatılan planın en kritik saldırılarından biriydi. Kendilerinden emindiler çünkü Türkiye, A B D, Tel Aviv, Avrupa başkentleri ve Dubai gibi çoklu adresler üzerinden eş zamanlı operasyon yürütülüyordu ve hiçbir ülke buna direnemezdi. yüz yıl sonra en ağır saldırı yapıldı. İşgal ve savaş örnekleri sergilendi. on yedi yirmi beş Aralık başarılı olamadığı için on beş Temmuz'da intihar saldırısı yaptılar. Türkiye'yi imha etmeyi, yakıp yıkmayı, ülke nüfusunun yarısını düşman ilan etmeyi, sokaklarda dar ağaçları kurmayı, infaz listeleri hazırlamayı göze aldılar. on beş Temmuz bir müdahale değildi. İçerideki ortaklarla, bölgedeki ortaklarla birlikte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu topraklara ilk büyük saldırıydı. İstanbul ve Ankara üzerinde savaş uçakları uçurmak, tanklarla caddelerde insanları katletmek, milletin meclisini bombalamak gibi işgal ve savaş örnekleri sergilendi. on beş Temmuz Türkiye'nin darbeler sürecinin tamamen dışında ülkemizi tarih dışına itmeye dönük Sevr düşüncesini yüz yıl sonra açık savaşta gerçekleştirmeye dönük bir plandı. Yaptırım ve Türkiye'ye müdahale çağrıları yeni on yedi yirmi beş Aralık mı? A B D'nin aslında dar ölçekli yaptırım kararını ve C H P ve ortaklarının Biden'a Türkiye'ye müdahale çağrılarını işte tam da bu açıdan yeniden gözden geçirmek lazım. Türkiye bundan etkilenmeyecek, kısıtlanan her şeyi kendisi yapacak. Hatta bunu fırsat olarak kullanacak. Bağımlılığın azaltılmasına, son verilmesine yönelik irade daha da güçlenecek. Bu artık rasyonel bir sonuçtur. Nitekim Hisar A hava savunma sisteminin gecikmesi bir parçasına yönelik ambargo yüzünden oldu. Ama Türkiye bunu kendisi yaptı. Bunları daha da göreceğiz. Heyecan verici sonuçlar alacağız. Ancak Biden yönetiminin kafasında olanı, içerideki cephenin beklentilerini bunun dışında. Tam da on yedi yirmi beş Aralık finansal darbesinin yıl dönümünde birlikte düşünme zorunluluğumuz var.
Bazı muhafazakar yazarlar teslim ol çağrıları yapıyor. Böyle bir düşünce küresel ölçekli algılarımızı, Washington'ın hesabını bilmemizi, içeridekilerin hazırlığını çözmemizi kolaylaştıracak. Kabe'si Atlantik olan, A B D ve Avrupa'dan başka dünya algısı bulunmayan muhafazakar bazı kalemler, bakıyorum şimdiden bunun altyapısını oluşturmaya başladı bile. Türkiye'ye doğrudan A B D'ye teslim ol, bitsin bu iş tarzı çağrılar yapmaya, bu yönde yazılar yazmaya başladılar. Tam da devir teslim yapma aşamasında böyle bir kararın alınması, savunma alanında kısıtlamalara gidilmesi, finansal kısıtlamaların işaretinin verilmesi, Biden ekibinin kafasında yeni bir on yedi yirmi beş Aralık mı var düşüncesinin oluşması için yeterli. Tehlikeli olan şu, bu sefer siyasi partilerle deneyecekler. Bence yeniden deneyecekler. O dosyalar üzerinden hareket edecekler. Türkiye ve A B D'de açılan davaları esas alacaklar, güncelleştirecekler. Bu sefer FETÖ yerine içeride oluşturdukları cepheyi, C H P ve ortaklarını kullanacaklar. C H P'lisinden milliyetçisine, muhafazakarından etnik bölücüsüne, marjinal fraksiyonlardan terör örgütlerine geniş çaplı bir dayanışmayı bu amaçla örgütlüyorlar. on yedi yirmi beş Aralık ve on beş Temmuz'da terör örgütleri ve benzeri yapılar üzerinden bunu yürüttüler. Tehlikeli olan şu, bu sefer meşru siyasi partiler üzerinden deneyecekler. Önce terör örgütleri, sonra partiler arasında yatay ilişki nasıl kuruldu? Sistem içinden müdahaleyi ikinci aşamaya çıkaracaklar. Önceden FETÖ sistemin kılcal damarlarına sızmıştı. O fırsatı kullandılar. Şimdi doğrudan demokratik kurumlarla hareket edecekler. Bu yüzden de Türkiye'de muhalefeti müdahale cephesine dönüştürdüler. FETÖ, P K K, P Y D, D H K P C arasında nasıl yatay bir ilişki kurulmuşsa ve Batı'nın müdahalesi için sahaya sürülmüşse bu sefer de C H P ile diğer milliyetçi, muhafazakar, etnik bölücü partiler arasında aynı yatay ilişkiyi, ortaklığı inşa ettiler. Buna, bu formatlamaya özellikle dikkat çekiyorum. Bu rüyayı görmenize bile izin vermeyeceğiz. Böyle bir şeye girişirlerse çok büyük bir hesap hatası yapacaklar. A B D'nin güven, itibar ve bölgedeki gücü daha da daralacak. Türkiye dünyanın merkez coğrafyasının oyun kurucusudur ve A B D ya da içerideki ortakları her müdahalede daha da eriyecek. A B D bölgeyi kaybedecek. İçerideki ortaklıkları da tıpkı FETÖ gibi ellerinde olan da kaybedecek. Şu bilinsin ki artık ne A B D iktidar dağıtan ülke ne Türkiye dış müdahaleye açık, müdahale etmek isteyen de içerideki ortakları da eski Türkiye ve eski dünya şartlarına göre pozisyon alıyor. Bu rüyayı görmelerine bile izin vermeyeceğiz.
Türkiye çok güçlü bir tarife, güçlü bir devlet müktesebatına sahip. O yüzden tek kutuplu dünyanın sonuna gelindiği bu günlerde Türkiye'de güçlü ve bağımsız bir ülke olma yolunda kararlar almış ve uygulamaya koymuştur. O yüzdendir ki NATO'da sözüm ola, müttefiki olan sözüm ona stratejik ortağı olan Amerika tarafından doğrudan hasım ilan edilmiştir. Daha önceki ambargolardan farklı bir durumdur bu. Neden mi? Çünkü ilk defa hasım tanımı içinde değerlendirmiştir Türkiye'yi. Ama Amerika'nın Türkiye hasımlığı yeni değil. Özellikle Amerika'nın iki bin üçten bu yana coğrafyamız için oluşturduğu strateji daha da parçalanmış ülkeler topluluğudur. Yani ne yekpare bir Irak, ne Suriye, ne Libya, ne İran, ne de Türkiye Amerika'nın uzun vadeli stratejik planı içinde vardır. Bu planı adım adım uygulamak için otuz yıldır bölgemize müdahale ediyor. Türkiye, Amerika'nın Orta Doğu için yani bölgemiz için uzun vadede çok parçalı ülkeler stratejisine iki bin on üçten bu yana güçlü bir direnç gösteriyor. Amerika'nın bölgemizdeki stratejisi ve çıkarlarıyla Türkiye'nin stratejisi ve çıkarları çatışıyor. Bu çatışma Amerika'nın Türkiye'yi hasım olarak görmesinin ana sebebi. Türkiye'nin bağımsız dış politika üretmesi ve çıkarları için çoklu diplomasiyi hayata geçirmesi Amerika'yı çıldırmış görünüyor. Buna bir de Amerika'nın söz konusu İsrail olduğunda sürekli devreye soktuğu irrasyonel dış politikası da eklenince ortaya yeni hasım olarak Türkiye çıkıyor. P Y D, Y P G, P K K'ya verdiği destek de bu yüzden. Her seferinde söylüyoruz, Amerika'nın eski Ankara Büyükelçisi Hürriyet'e verdiği bir söyleşide Erdoğan'dan bize yaltaklanmadığı için haz etmiyoruz demişti. Türkiye'nin bağımsız dış politikası ve yerli milli savunma sanayi hamlesinin mimarı olarak Erdoğan'ı gören Amerika, Erdoğan'ı alaşağı edince Türkiye'yi yeniden yedeğine alacağını varsayıyor.